İşleriniz farklı olabilir. Vakit buldukça lütfen okuyun. Eğer itiraz ediyorsanız okumak zorundasınız. Bu millete bilmeyerek vakit kaybettirmeyin. Sultan Hamid gitti. Sultan Hamid gitti. Milyonlarca kilometre kare toprağımız gitti. Bakın yirmi dört milyon kilometre kare toprağımız vardı. En uzun sınır. bin altı yüz doksan dokuzda yani himaye edilen Polonya'sı, Fas'ı da sayarak söylüyorum. Denizleri de bizim himayemizdeydi, bizim kontrolümüzdeydi. bin altı yüz doksan dokuzdan bin dokuz yüz sekize Sultan Hamid tahttan düşürülünceye kadar iki yüz dokuz yıl içerisinde bin altı yüz dokuz bin dokuz yüz sekiz ne kadar kaybettik biliyor musunuz? on bir milyon kilometre kare iki yüz dokuz yıl içinde. bin dokuz yüz sekizden bin dokuz yüz on dörde, yani oraya girince zaten her şey bitti. altı yıl içinde ne kadar kaybettik? on iki milyon iki yüz bin kilometre kare toprak. Sultan Hamid düşmeden bizim Adriyatik kıyısına kadar topraklarımız vardı. Adriyatik, İtalya ile efendim Adriyatik denizini paylaşıyorduk. Evet, önemli bir kısmını değil ama İşkodra vilayeti bizim toprağımızdı ve Balkanların ortalarına kadar topraklarımız vardı. Hangi devlet yıkılıyormuş? Yıkılacak devlet diyorlar. Yalan söylüyorlar. Tarihlere baksınlar iyice. Ne zaman kaybettik topraklarımızı? Tüm Mezopotamya bazı özerk Kuveyt gibi yapıların dışında hala bizim toprağımızdı. Resmen Mısır'da bizim toprağımızdı. Fiilen kaybettik. Bakın Osmanlı tarihinin bize anlatılırken sinsice, kalleşçe yalan anlatılış şeklini size söyleyeyim. Ne diyorlar? İşte efendim Osmanlı tarihi son iki yüz yıl içerisinde yıkıldı. Ee, şey ticaret yolları değişti. Ee, devlet kademelerinde usulsüzlükler. Bakın bunlar devletin güç kaybetme sebebidir. Yıkılış sebebi değil. Nasıl? Müsaadenizle bir